Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin!
Filistin'de şu an soykırım oluyor. Filistin'de şu an soykırım oluyor. Balo sokakta bir grup. Yukarı doğru gel.
Gelin beraber ara sokak ya da uygun alanda. Tamam, uygun bir alanda geçelim, orada yapalım.
Biz meydana gidiyoruz.
Tamam, meydan meydan
Şu an tam olarak niye önümüzü kestiğimizi konuşuyorum ben. Şu an tam olarak niye önümüzü kestiğimizi Vermiyorum, gayet sakinim.
Sakin, sakin. Sen mi
Önümüzü neden kestiğimizi açıklayabilir misiniz şu anda?
Siz mi konuşacak, o mu konuşacak?
Meydana gidiyoruz.
Meydanda zaten bizim tarzımız da zaten burası yapar.
Tamam.
Zaten müsaade edemem.
Filistin'de düşene, bölüşene bir selam. Filistin'de düşene, bölüşene bir selam.
İsrail Filistin'den defol!
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Geri çık. Açılın arkadaşlar. Geri çık. Geri çık.
Yaklaşmayın haydi, biraz daha geriye.
Açılın. Açılın. Dışarıya arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha geriye. Biraz daha geriye alalım sizi. Biraz daha geriye arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha geriye açılalım. Biraz daha Arkadaşlar biraz daha geriye açılalım. Tamam bak, bu taraf, bu taraf, bu taraf. Biraz daha geriye açılalım. Tamam, oradan devam et. Oradan devam et. Geç, oradan devam et.
Biraz daha geriye açılalım arkadaşlar.
Hadi biraz daha geri. Biraz daha geriye geçer misiniz hadi. Biraz daha arkaya, biraz daha geriye. Hadi devam. Biraz daha geriye.
Arkadaşlar uzaklaştırın. Gel gel gel. Süpürün arkadaşlar. Yukarıya doğru. Hafif süpürün yukarıya doğru. Hafif süpürün yukarıya doğru. Hafif. Biraz yukarı açılın. Biraz.
Biraz daha geri. Çekime devam edin. Çekiminize kimse bir şey demiyor. Biraz daha geri. İşimizi zorlaştırmayın yeter.
Devrimci öğrenciler olarak katil, Siyonist, İsrail devletinin Gazze'ye yaptığı saldırıları kınamak için bir araya geldik. Filistin halkının yanındayız demek için buraya geldik. Emperyalistler her gün yalanlarla kendilerine Filistin'in katil, Filistin devletinin saldırılarını meşrulaştırmaya çalışıyor. Sanki Irak'ta milyonların tecavüzcüsü onlar değilmiş gibi, her gün Rojava'ya saldırıyor onlar düzenlemiyorlarmış gibi bize yalanlarını inandırmaya çalışıyorlar. Ama diyorlar siviller ölüyor. Ama diyorlar çocukları katlediyorlar. Biz de diyoruz ki aması yok. Biz bugün diyoruz ki iki taraf var. Ya katil Siyonist İsrail devletinin, emperyalistlerin, katillerin tarafında olacaksınız ya da direnen Filistin halkının yanında olacaksınız.
Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir.
Hepinizin bildiği gibi İsrail günlerdir Filistin'e saldırıyor. İşgalci İsrail Filistin halkını günlerdir katlediyor. Bu gördüğünüz polisler de, bu ülkenin başında olan A K P'de Filistin'e destek mesajları Derken arkadan İsrail'le diplomatik ilişkiler kuranlardır. Bu gördüğünüz polisler bizim direnen Filistin halkına desteğimizi engellemeye çalışmaktadır. Bu gördüğünüz polisler biz burada Filistin'e destek, direnen Filistin halkının yanında olmak için bayrağımızı sallandırmak isterken bayrağımızı alıp saklayanlar, direnenlere engel olanlardır. Mücadelemizi engellemeye çalışanlardır. İyi tanıyın bu polisleri. Başınızda olduğu A K P'yi iyi tanıyın. Katil İsrail, işbirlikçi A K P.
Katil İsrail, işbirlikçi A K P. Katil İsrail, işbirlikçi A K P.
Nehirden denize özgür Filistin.
Nehirden denize özgür Filistin. Nehirden denize özgür Filistin.
Emperyalistler yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Emperyalistler yenilecek, direnen halklar kazanacak.
Filistinli örgütlerin Siyonist İsrail'in bin dokuz yüz kırk sekizden beri süren işgaline karşı yedi Ekim'de başlattığı Aksa Tufanı operasyonu İsrail ve Filistin arasındaki gerilimi yeni bir aşamaya taşıdı. İsrail'in kendilerini bir açık hava hapishanesine kapatıp su, gıda, elektrik gibi temel ihtiyaçlara dair erişimi sınırlandırmasına, yüzlerce silahlı ve bombalı saldırısıyla sistematik şiddetine karşı yapılan ortak operasyon on yıllardır süren Filistin direnişinin bir devamı olup haklı ve meşrudur.
Bir, iki, bir, iki, üç. Daha fazla Filistin, daha fazla direniş. Bir, iki, bir, iki, üç. Daha fazla Filistin, daha fazla direniş. Bir, iki, bir, iki, üç. Daha fazla Filistin, daha fazla direniş.
Bugün dünyanın gözleri önünde Batı'nın açık desteğiyle uluslararası anlaşmalar ihlal edilip savaş hukuku hiçe sayılarak açık bir soykırım yapılmaktadır. Gazze'de binlerce bina bombalanarak yıkılmış, yüzde altmışı çocuk ve kadın olmak üzere üç binin üzerinde insan öldürülmüştür. Tüm bunlara karşın Türkiye'de de etkisi oldukça güçlü olan bir dezenformasyon uygulanmakta, İşgal ve katliamlar üzerine inşa olmuş, kendini ancak bu şekilde sürdürebilen İsrail devleti kimilerince tarihsel olarak, kimilerince ise güncel olarak mağdur gösterilmeye çalışılmaktadır. Bu kapsamda işgalci İsrail'in saldırıları meşrulaştırılmaya çalışılmaktadır.
Katil İsrail Filistin'den defol!
İsrail dahil olmak üzere dünyanın birçok yerinde bu soykırıma karşı protestolar yapılmakta ve bu protestolar İsrail, Almanya, İtalya devletleri başta olmak üzere yoğun devlet şiddetiyle bastırılmaktadır. Demokratik Batı'da Filistinliler ve dostları için temel ifade ve eylem özgürlüğü hakkı askıya, askıya alınmış durumdadır. Burjuva hukukunun ve demokrasisinin sınırları buraya kadardır. Her fırsatta demokrasiden söz eden iki yüzlü emperyalist devletler ülkelerinde protestoları yasaklayıp savaş gemilerini Akdeniz'e gönderirken onurlu insanların sokakları doldurmasına engel olamamıştır. Kitlesel yürüyüş yasaklarına, Batı devletlerinin baskısına, polis şiddetine, medyanın yoğun dezenformasyonuna rağmen yüz binlerce insan meydanları doldurmuş, konsolosluklar önünde eylemler yapılmış, üniversite ve okullarda protestolar düzenlenmiştir.
Tanklara karşı taş! Tanklara karşı taş! Direnen halklar kazanacak! Tanklara karşı taş! Tanklara karşı taş! Direnen halklar kazanacak! Tanklara karşı taş! Tanklara karşı taş! Direnen halklar kazanacak!
İtalya'da gençler coplanmalarına karşın çıplak elleriyle polisin üzerine yürümektedir. Almanya'da öğrencilerin okullarında Filistin eşarbı taşımaları dahi yasaklanmaktadır. Türkiye devletinin İsrail'e yönelik tutumu ise tutarlı değildir. Filistin'i destekleyen açıklamaların yanı sıra İsrail ile ticari hacmi sürekli genişlemiştir. Batı devletlerinden ve medyadan güç alan İsrail devleti dün sekiz yüzden fazla sivilin ölümüyle sonuçlanan hastaneyi bombalamıştır. Dünya bizzat emperyalistler tarafından yangın yerine çevrilirken yerimiz onların tam karşısı olacaktır. Emperyalizme, Siyonizme, işgale karşı direnen Filistin halkının yanındayız ve acılarını paylaşıyoruz. Herkesi bu soykırıma karşı ses çıkarmaya davet ediyoruz. Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin! Nehirden denize özgür Filistin!
Emperyalistlerin tarafı belli. Emperyalistler Filistin'e karşı savaş çıkarırken, direnen halkları katlederken bizim safımız belli. Biz altmış sekizden bugüne mahirlerin, denizlerin sahiplendiği onurlu mücadeleyi sahipleniyoruz. Bizim safımız mahirlerin, denizlerin safı. Direnen halkların yanındayız. Filistin halkının yanındayız.
Bugün Türkiye'de üç günlük yas ilan edilmesi konuşuluyor. Ama İsrail'le yapılan hiçbir anlaşma feshedilmiyor. İsrail'le yapılan anlaşmalar feshedilmeden yapılacak olan üç günlük yas göstermelik bir karardır. Selçuk Bayraktar'ın Akdeniz'de Amerikan gemisinde poz verdiği, poz verdiği Amerikan gemisi Akdeniz'de İsrail'i savunurken, İsrail'in bekçiliğini yaparken dün İsrail'de, Filistin'de hastaneler bombalandı. Çocuklar öldü, öldürüldü. Bugün burada bu açıklamayı bile bin bir zorluk altında bu, engelle, bu engellemelerle birlikte yapmaya çalışıyoruz. Buradan herkesi Filistin'de olanlara karşı ses çıkarmaya davet ediyoruz.
Tamam, bitti arkadaşlar basın.
Filistin'de taş atan çocuklara bin selam.
Tamam arkadaşlar. Tamam. Tamam.
Filistin'de taş atan çocuklara bin selam. Filistin'de taş atan çocuklara bin selam. Bizler Filistin halkının yanında olduğumuzu tekrarlıyoruz.
Tamam, bir dakika.
Bu ablukayı da tanımıyoruz. Bizler bütün Filistin'le, bizler İsrail'le tüm ilişkiler kesene kadar sokaklarda olacağız. Arkadaşlar yürüyoruz.
Don't wait. Wait forbidden. Go away. Go away. Don't stop. Don't stop. Go away. Dangerous. Dangerous. Go away.
Kapalı geldi.
Yes, yes.
Çocuklara bak abi, hayatta polis demezsin ya.
Bunlara bir son vereceğiz. Her yerden oluk oluk ölüm akarken biz kadınlar yaşamda ısrarcıyız. Filistinli kadınlar için yaşam, Rojava'daki kadınlar için yaşam, Karabağ'daki kadınlar için yaşam. Biz hepimiz haykırıyoruz ve şunu söylüyoruz. Yaşamak istiyoruz. Yaşamak istiyoruz. Yaşam için ses çıkar.
Katil İsrail, katil A B D.
Devran dönecek, katiller halka hesap verecek. Yaşasın sosyalist Orta Doğu!
Yaşasın sosyalist Orta Doğu! Yaşasın!
Emperyalist
Kazanacak!
Siyonizme, faşizme, işgalciye geçit yok. Siyonizme, faşizme, işgalciye geçit. Deng bide, deng bide, aşitiye deng bide, deng bide, deng bide, deng bide, aşitiye deng bide. Yükselt, yükselt, barışın sesini yükselt, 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 barışın sesini yükselt, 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 barışın sesini. Katliama karşı isyandayız. Katliama karşı isyandayız. Kadınların bedeni savaş meydanı değil.
A B D Orta Doğu'dan defol! Katil A B D Orta Doğu'dan
Arka tarafa doğru toplanıyoruz. Pankartların arkasına toplanıyoruz.
Filistin halkı
Hepinizi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir. Filistin halkı yalnız değildir. Filistinli kadınlar yalnız değildir. Filistinli kadınlar yalnız değildir. Filistinli kadınlar yalnız değildir. Arkadaşlar yürüyor. Kadın dayanışması sınırları aşıyor. Kadın dayanışması sınırları aşıyor. Kadın dayanışması sınırları aşıyor. İşgale karşı ses çıkar. Soykırıma Karşı ses çıkın! Katliamlara karşı ses çıkın! Savaşa karşı ses çıkın! Yükselt! Yükselt! İlerliyoruz. Sesini yükselt!
Yükselt! Yükselt! Barışın sesini yükselt! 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 Barışın sesini yükselt! Yükselt!
Jiyan! Azadi!
Jin! Jiyan! Azadi! Jin! Jiyan! Azadi!
İbra! Haya! Huriya!
İbra! Haya! Huriya! İbra! Haya! Huriya!
Kadın dayanışması sınırları aşıyor.
Kadın
Biraz daha ilerliyoruz.
Sınırları aşıyor. Kadın dayanışması sınırları aşıyor.
Rojava'dan
Rojava'dan Gazze'ye halklar direnişte. Rojava'dan Gazze'ye halklar direnişte.
Direnen halklar kazanacak.
Direnen halklar kazanacak.
Rojava'dan Gazze'ye halklar direnişte.
Rojava'dan Gazze'ye halklar direnişte. Rojava'dan Gazze'ye halklar direnişte.
Rüyaya doğru, rüyaya doğru yürüyor.
Halklar direnişte.
Kadın dayanışması sınırları aşıyor.
Kadın dayanışması sınırları aşıyor.
Kadın dayanışması.
Tamam böyle. Arkasına doğru.
Arkadaşlar şöyle pankartın.
Kadınlar pankartın
Kadınlar pankartın arkasına.
Biraz daha arkaya.